Araç severler, aracını sevenler, hepinize sevgiler, saygılar. Yeni bir alışveriş deneyim videosuyla yine karşınızdayız. Kategorimiz otomobil. Ekrandan da görmüş olduğunuz üzere ne aldık? Buji satın aldık. Tabii ki normal bir buji değil. İridyum buji. Audi A4 1.6 motor aracımız için satın aldık. Fakat diğer marka araçların da bujilerini bulmak, iridyum bujilerini bulmak mümkün, bilginiz olsun. ARZ motor demiş. Evet, bizdeki ARZ motor. 270 liraya aldık. 4 adet fiyatı. Gelin şimdi Zenger mağazası ürünü güzel bir şekilde kargolamış, paketlemiş, bize göndermiş. Ürün hakkında bize ne bilgiler veriyor? Hep beraber bir bakalım. Hem de ne yapalım? Dostlar, irdeleyelim. 2004-2008 model arası Audi A4 1.6 motor için yapılmış bir ürün, hazırlanmış, tasarlanmış bir ürün. Fakat firmayla da görüştük. 2002 sonu bizim araç 2003 model, ona da uyumluydu firmada. Bunu doğruladı, zaten öyle satın aldık. Sadece LPG ve CNG'li araçlar içindir diyor. Bosch Platin İridyum bujileri demiş ki hakikaten baktık, videoda da zaten size göstereceğiz. Üzerinde Bosch markası var ve İridyum diyor. Maksimum performans, bunları bir ilk önce size söyleyelim, sonra irdeleyelim. Daha fazla çekiş gücü ve performans, acaba yokuşlar size düz gibi gelecek. Çok iddialı. Aynı yokuşu artı bir viteste çıkabileceksiniz. Olabilir. Araçları sollarken rahat geçiş yapacaksınız. Umut ediyoruz. Klimanızın motordan çaldığı gücü bu bujiler geri verecek. Acaba hepsini mi? Aynı birim yakıtla daha fazla kilometre gideceksiniz. Mümkün. Aracınızın ivmelenmesi artacak. Evet. Daha çabuk toparlayacak. İnşallah. Daha sessiz çalışacak. Emisyonları iyileşecek. Motoru temiz, daha iyi bir aracınız olacak demiş. Gelin şimdi kısaca irdeleyelim. Ardından da montaj videosuna geçelim. Daha fazla çekiş gücü. Doğru söylüyor. Daha fazla çekiş gücü oluyor. Ve performans, dostlar, uçmasını beklemeyin. Araç 1600 ise beygiri kaç? Onun kadar gider. Topluyor mu? Hakikaten topluyor. Yokuşlar size düz gibi gelecek. Hayır, düz gibi gelmiyor. Ama bakın şu çok doğru. Aynı yokuşu artı bir viteste çıkabileceksiniz. Biz buna şahit olduk. Videonun sonunda da ne yaptık? Yokuşlardaki performansını ekledik. Araçları sollarken rahat geçiş yapacaksınız. İridyum performans az da olsa, yani yüksek bir performans değil ama performans kattığından dolayı ne yapacak? Sollarken rahat geçiş yapabileceksiniz. Ama tekrarlayalım, uçmayacak. Klimanızın motordan çaldığı gücü bu bujiler geri verecek. Alma sebeplerimizden de birisi buydu.
Fakat çok büyük bir geri gelme hissetmedik. Aynı birim yakıtla daha fazla kilometre gideceksiniz. Bakın her zaman yeni buji iyidir. Onu söyleyeyim size. Daha az yakıt ne yapar? Harcar. Ki iridyumda biliyorsunuz teknoloji çok daha ayrı. Daha fazla performans, daha fazla nedir dostlar? Kilometre, daha fazla yanma da yakıtta ekonomidir. İvmelenme artacak, artıyor. Daha çabuk toparlayacak. Fena değil, güzel topluyor. Daha sessiz çalışacak. Çok genel ne olmuş? Bir açıklama olmuş, çok genel olmuş. Yeni almış olduğunuz normal bir buji de ne yapacak? Eski motor sesini kesecektir. Ama dediğimiz gibi iridyum buji gerçekten fark ediyor. Emisyonları iyileşecek, ölçtürmedik. Motoru temiz, daha iyi bir aracınız olacak. Şimdi motoru temiz niye demiş? Yanma odalarında yanma güzel olursa, sağlıklı olursa motora ne oluyor dostlar? Temiz oluyor, bilginiz olsun. Hadi şimdi ürünler geldi. Hep beraber bir ürüne bakalım. Ardından da arkadaşlar bir takalım, uygulamasını yapalım. Bujiler nasıl takılır gösterelim. Ardından da performansı ufacık amatörce size aktaralım. İzlemeye devam.
Evet dostlar, ürünler her zamanki olduğu gibi sorunsuz bir şekilde elimize ulaştı. Biraz ezilme var gibi gözüküyor ama korunaklı şekilde bize aktarmışlar. Bosch'un İridyum bujisi iddiaları bu. 4 adet geldi. Girişte zaten bilgileri verdik. İridyum bujiler normal bujilere göre ateşlemeyi çok daha iyi yapıyor. İridyum bujilerin iddiası da bu. Yıllar önce kullanmıştık. Takribi olarak herhalde bir 6-5-6 yıl oldu. Denizli'ye gitmiştik. Ispartalı bir mühendis diyelim. O bize satmıştı. Biz Denizli Antalya yolunda farkını araçta görmüştük. Şimdi arabada da bir kutu açılımını yapacağız. Arabadaki olayları göstereceğim size. Audi A4 B6 kasa 2003 model bir aracımız var. Çok enteresan bir şey yaşadık. Geçen de Korkuteli'ne gittik. 60 derece üstü rampada klima açıkken, gazdayken donduk kaldık, çıkmamazlık yaptı. Zorlandı. Bir de malum klimayı açtığımız zaman, klima açıkken aracı çalıştırdığımız zaman düşme yapmayan araç düşme yapmaya başladı. Performans biraz düşüktü. Tabii ki bunun çok sebebi olabilir. Ne olabilir? Aküde zayıflama olabilir. Klimayı açınca düşme normaldir arabalarda biliyorsunuz. Bir nereden baksanız %5, %10 düşme yaşarsınız. Diğer sebepler olabilir. Ateşlemede sorun olabilir. Bobin, buji kabloları olabilir. Enjektör olduğunu sanmıyorum. Umarım orada değildir. Gaz kelebeği genel bir hatadır. Araba klimada veya klimasız gaz kelebeğinde bir sorun olduğu zaman ne yapar? Sorun yaratır. Hadi şimdi gelin bir açalım bakalım ürün neye benziyor. Ondan sonra da araca bir uygulamasını, zor da olsa bizim araçta biraz zor çünkü, yapalım, sizlerle paylaşalım.
Güzel haber şu, üzerinde iridyum olduğu ne yapmış? Belirtilmiş. Bosch biliyorsunuz kaliteli ürünler yapıyor. Ürünlerine de sahip çıkan bir firma. Şuradan açalım. Aracınıza göre seçim yapıyorsunuz. Satıcı ile iletişime geçin. O size ne yapıyor? Aracınıza göre bir buji gönderiyor. Bakın üstüne de iridyum ibaresi yazmışlar. Bosch R6 diye geçiyor. Aşağıda bir koruma kartonu. Gördüğünüz gibi bu tek tırnak. Değişik seçenekler de var. Fakat bunların ateşleme olayı çok daha ayrı, bilginiz olsun. Performansı da elimizden geldiğince amatörce test etmeye çalışırız. Bakın tırnağı göstereyim size. Şu şekilde bujiyi göstereyim. Ne yapalım? Gördünüz şu an en azından ürünü, seri numarası da burada yazıyor. Şimdi gelin araca uygulamasını hep birlikte yapalım. İzlemeye devam. Birinci buji burada, 2 burada, 3 burada, 4 burada. Yalnız 4 şu kısmı çıkartmadan ne yapıyor? Sıkıntı yaratıyor. Daha önce tanıtımını yapmış olduğumuz Stanley çantası. Durun bakalım. Bize yardım edecek ekipman var mı? Uzatmaları buradan kullanabiliriz ama bunlar dostlar bujiyi açmaz. Yukarıda benim buji anahtarlarım var. Ne yapacağız? Onlarla bu işi yapacağız. İzlemeye devam. Dostlar şu şekilde gösterelim. Şöyle biraz WD-40 sıktım. Ne yapacağım? Yavaşça kibarca ne yap? Sökeceğim. Şöyle bir takıyorum. Herhalde en kolay değişecek olan bu buji. Bu şekilde ne yaptık? Bunu çıkarttık. Gördünüz 3 tırnaklı. İzlemeye devam. Yavaş yavaş çıkartabilirsek çıkartacağız.
Yıldız tornavidayla ne yaptık dostlar? Yukarıdan biraz incitmeden çektik ve çok şükür bu da geldi. Biraz sıkıntılı bir yerde. Bakalım girebilecek miyiz? Girersek vallahi bu işi kolayca bitirmiş oluruz. Girdik mi? Vallahi girdik. Evet. Bakın bu olay güzel oldu. İnşallah sökeriz. Söktüğümüzü de ne yaparız? Takarız. Ha, evet. Alacak mı bakalım? Şeyi alamadık. Bujiyi bakalım belki alır. Alamazsak da artık parmağımız giderse onunla alacağız. Burada da işte alet işler. El övünür. Karga buruna ihtiyaç var. Bizde de karga burun yok. Umarım parmakla çekerim. Ki yine şanslıyız. İki parmakla geldi gibi. Şurada kaldı. Bir alırsak şu arkadaşı şuradan bir yere düşmeden çok güzel olacak. Her zaman yanımızda alet edevat olacak, yoksa kurtaramıyoruz. Uğraştırıyor. Evet, ikinci de tamam. İkinciyi çıkarttık. Sıra şurada bakın. Şu. Üçüncü de kolay olacak diyorduk. Bir üçüncü ama bakalım. Umarım kolay çıkar. Normalde şu bölümü sökebilir miydik? Sökerdik. Bakın benzin buradan geçiyor enjektörlere. Sökülürdü manifold burada ama sıkıntı olur diye ne yaptık? Yapmadık. Evet, bunu da aldık. Kırılan bir şey var mı? Bakıyoruz, içinde yok. Sıra önemli. Şu bizim 3. Hafif hafif çektik. Bakalım çıkartabilecek miyiz? Evet, bu da çıkmış. Ama dediğim gibi karga burun şart. Dostlar hava kararıyor. Ben takma işini de göstereyim. Bakın üçü de çıkarttık. Bir tane yeniyi alalım. Şuraya takalım.
Yeni bujimizi aldık. Esasında yağ olsa iyi olurdu. Biraz yağladım şu şekilde. Hava kararıyor. O yüzden sıkıntı yaşıyoruz. Şu an gördüğünüz gibi bakın delik aşağıda. Alıyorum yeni bujimi. Kibarca vidaları yedirmeden, yani yerini, dönen yeri yedirmeden güzelce takıyorum. Motor yağımız olsaydı onunla yağlayacaktık. Cana gelmesin. Bu şekilde taktıktan sonra ne yapıyoruz? Bu anahtarımızla tersine döndürüp şu şekilde sıkıyoruz. Evet. Güzelce sıkabildiğimiz kadar, çok da sert olmadan, kırmadan bujiyi ne yaptık? Taktık. Şu an görüyorsunuz. Sonra ne yapıyoruz biz? Buji kablomuzun ucunu bakın şak diye taktığımız zaman işlem yerine geliyor. İşlem bitmiş oluyor. Şimdi devam edeceğiz. 4'e doğru gideceğiz. Bu şekilde değiştiriliyor. Ben yine de size video kesitleri vereceğim. Bir de arabanın açacağız bir performansına bakacağız birlikte. İzlemeye devam. Evet, şimdi bir hata kodlarına bakalım. Biraz sallıyor farkındaysanız. Hata kodlarını bir aratalım. Şu an hata gözükmüyor. Bir de eş zamanlı değerlere bakalım.
Evet dostlar, şu an 3. vitesteyiz ve rahatlıkla bakın İridyum buji ile ne yapıyoruz? Olympus rampalarını çıkıyoruz. Hakikaten fark ettiriyor. Tabi uçmazsınız ama fark ettirir. Bu videoyu da bu şekilde sonlandırmış olalım. Kendinize iyi bakın. 9 videoya yaklaştık biliyorsunuz. Onları da izlemeyi unutmayın. Sağlıkla kalın.